Yasemin bir kapkaç olayına bakmaya gitti. Biz de Leyla ile boş boş devriye atıyoruz. Tamam Aylin, görüşürüz.
Ne yapmışlar?
Toplantı bitmiş, dağılmışlar. Nerede olduklarını sordum, bilmiyorum dedi.
Bilmemesi imkansız. Ne önemli toplantıymış bu ya.
Resmen dışlandık.
Cinayette işler nasıl Serap komiserim?
Koşturup duruyoruz be Leyla. Bak ne diyeceğim. Geçen gün sizden aldığımız bir olay vardı. Ölü bulunan kadın Lale Değirmenci.
Evet hatırlıyorum. Ne oldu?
Gelişmeler var. Telefonda anlatmayayım. Bugün görüşebilir miyiz? Merkeze ne zaman gelirsin?
Bir saati bulmaz. Tamam görüşürüz. Aylak aylak dolaştığımız yeter. Hadi dönelim. Geç.
Evet.
Abi haberler kötü. Bahri'yi almışlar.
Ne? Ne demek almışlar lan?
Telefonu bulmuşlar abi. Sen de kapat, ne olur ne olmaz.
Ne oluyor?
İçeride işler karışmış abi. Engin'in başına koyduğumuz adam. Onu almışlar.
Telaşlanacak bir şey yok. Madem içeriden çözemiyoruz, o zaman dışarıdan hallederiz.
Nasıl soktun bunu içeri bari? Hayır, küçük bir şey de değil. Merakımdan soruyorum. Yanlış anlama yani. Sonuçta senin bedenin, senin kararın.
O telefon benim değil.
Senin cebinden çıktı.
Biri koymuştur. Beni yakmak istiyorlar.
Ulan gerizekalı. Seni yakacak bir kişi var burada. O da benim lan. Adam gibi cevap ver. Kim verdi sana telefonu?
Kimin işini görüyorsun içeride bari? He? Konuşsana oğlum.
Kimsenin abi? Ben masumum.
Ulan senin var ya.
Bu numara kimin üstüne kayıtlı?
İki yıl önce ölmüş birine.
Peki diğer kayıtlı numaralar?
Onlar da sahte Rıza Baba. Zaten birkaç numara var. Şu an hepsi devre dışı. Hiçbirini takip edemiyoruz.
Tarık mı var lan arkanızda? O var değil mi? He?
Engin'i içeri yem diye attınız, bizi oyalıyorsunuz değil mi lan?
Biz siz misiniz lan alemin çakalı? Sizin yaptığınızı bize kimler yapmaya çalıştı biliyor musun lan?
Selam.
Selam.
Kızlar, siz ne yapıyorsunuz burada?
Cinayet şubeden aradılar. Destek istedikleri bir mevzu var da.
Hüsnü, bitirin. Tamam mı?
Anlaşıldı.
Kimin sorgusu bu?
Cezaevi çetesi, haraç vesaire falan. Halloluyor, hadi çıkalım çıkalım.
Şu cinayet şube işini bir anlatsanıza bana.
Bahri'nin avukatı.
Kardeşim derdin ne senin?
Müvekkilimi niye aldınız onu öğrenmeye çalışıyorum.
Cezaevinde üzerinde telefon çıktı. Ayrıca organize suç söz konusu.
Hani kanıt nerede kardeşim? Madem ispatınız var çıkarın savcılığa.
Sen bana bir baksana.
Şşş, usta tamam sakin.
Müvekkilimi ne zaman göreceğim?
Murat al avukat beyi müvekkiline götür görüşsün.
Buyurun.
Elimizden kaçıracağız bu Bahri Usta.
Ne ara avukat yolladılar onu da anlamadım.
Tarık göndermiştir. Hı?
Ee, olabilir, herifler titiz çalışıyorlar.
Ali ne yapıyor peki? Nasıl adamın teknik takibinden, telefon incelemesinden bir şey çıkmıyor hala? Nerede Aylin? Nerede bu Aylin? Nerede? Nerede bu Aylin? Ne yukarıda mı? Burada, burada, dur, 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 dur.
Tamam tamam bir dakika dur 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 boşuna günahını alma kızın.
Arkadaş ne yaptı belli değil bunu ya. Dur, dur, dur.
Geçen hafta cesedini bulduğumuz kadın Lale Değirmenci. Boğularak öldürüldüğü belirlenmiş. Ayrıca kanında kokain bulunmuş. Uyuşturucu bulundurmaktan da sabıkası var.
Hemen aynı gece bir infaz daha meydana geldi. Bu kez mekan bir otopark. Öldürülen iki kişi. Biri uyuşturucudan sabıkalı Servet Kale, diğeri muhtemelen onun şoförü. İkisinin de kanında kokaine rastlandı.
İki olayı da cinayet şubeye devrettik.
Bu iki cesedin elle tutulur bir bağlantısı var mı peki?
Var amirim. Yorgo Seferidis. Lale'nin de Servet'in de görüştüğü son kişi bu Yunan.
Peki hakkında ne biliyoruz bunun?
Narkotiğin verdiği bilgiye göre adam uyuşturucu kaçakçısı. Şu an İstanbul'da. Beykoz'da bir otelde kalıyor.
Bu adamı almak bize yetmez. Buradaki bağlantılarını öğrenmeliyiz. Leyla, hiç gizli görev yaptın mı?
Hayır.
İyi. Murat, Leyla ile ikiniz Yorgo'nun kaldığı otele yerleşiyorsunuz. Adamın konuştuğu kişiler, bağlantıları. Teknik ve fiziki takip uyguluyoruz, tamam mı? Muzo da işin merkezindeki irtibatını kuracak. Akşamdan hazırlığınızı yapın. Sabah yedide başlayalım, tamam mı? Hadi.
Anlaşıldı Rıza baba.
Rıza Baba, bu iş nereden çıktı?
Kızları Tarık meselesinden uzak tutmak için oyalamaya mecburuz. Hem bakarsın sağlam bir iş çıkar ha? Uyuşturucu baskını denk gelmiyor ne zamandır. Hadi.
Nasıl dolar bu limiti usta ya? Ben bu kartı hiç kullanmıyorum ki.
Ya tamam boş ver, afiyet olsun.
Ya sana da mahcup oluyorum usta ya. Kusura bakmıyorsun değil mi?
Ee, uzat dur usta. Hem daha büyük derdimiz var. Bahri'den ifade çıkmadı. Tarık'ı satmıyor herif. Engin de konuşmazsa elimiz boş kalacak.
Bir yerden açık verecek usta.
Ah.
Ya Suat mı çok harcadı acaba bu ay?
Allah'ım yarabbim ya, ne Suat'ı ya, ne Suat'ı ya.
Ya aklım kartta kaldı usta. Kesin Suat yine bir taksitlere girdi. Kesin, kesin.
Selam. Müsait miydin?
Bir iş yemeğindeyim. İstersen kovayım hepsini, sen gel.
Sağ ol, gerek yok. Öylesine aramıştım zaten. Anlaşılan bu gece ikimiz de mesaideyiz.
Yarından sonra daha rahatım. İstersen birkaç gün izin al. Kaçalım bir yerlere. Baş başa biraz zaman iyi gelir.
Mümkün değil. Deli gibi çalışıyoruz. Hiçbir yere kıpırdayamam. Belki başka zaman.
Ne zaman istersen.
İyi geceler.
Sana da. Bitti mi?
Bitti abi. Yorgun'un malı hazır.
Bu yarının işi. Sen gençleri yolla, beni ön taraftan al. Başka işimiz var.
Pardon. Çüş. Hoş geldiniz komiserim.
Komiserim mi?
Aa pardon, ağız alışkanlığı. Buyurun.
Hoş geldiniz. Nasıl yardımcı olabilirim?
Rezervasyonumuz vardı da.
Ne durumdayız çocuklar?
Muratlar otele giriş yaptılar Rıza Baba.
İyi.
Yorgo henüz odada. Her adımını takip ediyoruz.
Güzel. Öyleyse bana ihtiyacınız yok ha? En ufak gelişmeyi haber veriyorsunuz bana, tamam mı?
Tabii amirim.
Hadi.
İyi geceler.
Sağ ol, sana da.
Kahve içelim mi?
İçelim, olur.
Ben geldim.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin baba.
Hoş geldin Hüsnücüğüm.
Hoş bulduk da bu nedir Suat? Kime çeyiz düzdük böyle?
Hüsnücüğüm.
Hani Zeliş'in morali bozuktu ya. E ben de benim ek kartı veriverdim. Çıksın gezsin, biraz alışveriş yapsın, vitrinlere baksın, kafası dağılsın dedim.
Ama bizi dağıttın Suat. Anlaşıldı şimdi benim kartın niye çekmediği. Limit dolmuş kızım, limit.
Aa!
Şu hale bak. Kaç torba var burada?
Daha görmediklerim var baba.
Ha?
Kuaför masrafı, cilt bakımı, manikür.
Ya Suat, ne gariziniz var sizin bana ya? Hüsnü Çoban'ı bitirme planı mı bu, ha?
Ne bilsin kadın Hüsnü? Senin kız da abartmış yani.
Nerede o? Yok mu?
Üstüne gitme istersen Hüsnü'cüm. Zaten morali bozuk çocuğun.
Başlarım onun moralinden. Zeliha!
Tata! Nasıl olmuşum babacığım? Saçım güzel olmuş mu?
Zeliş'im bu ne hal?
Değişiklik olsun istedim babacığım. Bak tırnaklarıma. French manikürüm tam.
Tamam tamam.
<laughs> Ya bir şey söylesenize. Kötü mü olmuşum? Kimse yorum yapmıyor ya.
Zeliha kızım sen ne yaptın kendine böyle ha? Bu masraf ne? yirmi üç lira çekmedi kart ya. yirmi üç lira kızım. Elimde kaldı kart. Ne aldın bu kadar?
O kadar olmuş mu ya? Vallahi farkında değilim ben.
Tipe de hırslandın, acısını babandan mı çıkardın kız?
Yazık değil mi kızım babana? Her gün sokaklarda canı çıkıyor adamın.
Ya anne biliyorsun depresyondayım ben ya.
Zeliş, bak yaşına başına bakmam, elimde kalırsın. Şımarıklığın adı da bu oldu. Depresyonmuş. Toplayın şunları. Yarın bunları aynen iade ediyorsunuz.
Tamam.
Ulan ayın sonunu zor getiriyoruz ya. Bir de depresyon çıktı başıma.
Ya gelmeyin üstüme artık, yeter ya.
Hiç ağlama kızım, hiç ağlama. Hak ettin sen.
Evet, çok mu sert girdim ha?
Yok.
Olur öyle arada Hüsnü. İyi yaptın. Kolay mı kazanıyorsun anam?
Yalnız bir eksik görüyorum. Şule nerede?
İçeride Hüsnü'cüm, içeride.
Sürprizler bitmedi babacığım. Şule gel abicim gel.
Babacığım.
Ay.
Anam.
Nasıl olmuşum?
Delireceğim ya. Yemin ederim delireceğim ya.
Tamam tamam.
Delireceğim ya.
Tamam tamam.
Bağlantılar tamam. Ses ve görüntü takibi yapabileceğiz. Sen hazır mısın?
Ya fermuarım kaldı. Yardım eder misin?
Tamam.
Sağ ol.
Komiserim Yorgo yemeğe indi. Siz de inebilirsiniz.
Do you like your food?
It's good, thank you.
Cheers.
Cheers.
Masanız burası. Manzarası iyi mi?
Gayet güzel. Teşekkür ederiz.
Yanındaki kadın kim?
Galiba sevgilisi.
Başka kimse gelip gitti mi yanlarına?
Hayır efendim.
Menüyü alabilir miyiz?
Hemen efendim.
Sağ ol. Yemekleri nasıl acaba? Ben çok acıktım, sen?
İştahım yok.
Murat, biraz daha rahat görünsen.
Anlamadım.
Gizli görev icabı iki sevgiliyiz. Sürekli somurtmam mı lazım? Böyle daha iyi. Ee, ne yiyelim?